Merhaba, Galatasaray'ın tutkulu taraftarları. Takımımızın yeni gelişmelerinde bir dalışa hazır mısınız? Ancak başlamadan önce biliyorsunuz değil mi? Kanala abone olmayı unutmayın ve sevdiğimiz kulübümüzde neler olduğunu kaçırmamak için bir beğeni bırakın. Galatasaray, son iki sezonun şampiyonu olarak Trendyol Süper Lig'e etkileyici bir başlangıç yaptı. Sarı Kırmızılı takım, bu yılın transfer döneminde Victor Osimhen'i kadrosuna katarak taraftarlarını büyük bir heyecan içine soktu. Osimhen'in transferi, Galatasaray'ın şampiyonluk hedeflerini daha da güçlendirdi ve takımın performansını bir üst seviyeye taşıma potansiyeline sahip. Bu transfer, taraftarlar arasında büyük bir coşku yaratırken, kulüp yönetimi ve teknik ekip de bu gelişmenin etkilerini derinlemesine değerlendiriyor. Ancak, bugün Aslanların gündemine bomba gibi düşen bir gelişme daha yaşandı. Galatasaray yönetiminin iç dinamikleriyle ilgili çarpıcı bilgiler gün yüzüne çıktı. Erden Timur'un mevcut yönetimle olan ilişkileri, son günlerde büyük bir tartışma konusu haline geldi. Milliyet yazarı Halil Özer, Timur'un yönetimden memnun olmadığını ve kara borsa olayının ardından yönetime olan güveninin ciddi şekilde sarsıldığını belirtti. Bu durum, kulüp içindeki huzursuzlukları daha da derinleştirdi ve yönetime karşı ciddi bir eleştiri dalgası başlattı. Erden Timur ve Abdurrahim Albayrak'ın durumu, özellikle kulüp içindeki değişim rüzgarları açısından dikkat çekici bir noktaya işaret ediyor. Halil Özer'in aktardığına göre, Timur ve Albayrak'ın aynı yönetimde bulunmasının mantıksız olduğu düşünülüyor. Bu durum, Galatasaray camiasında yönetime yönelik sorgulamalar ve endişelerin artmasına neden oldu. Yönetimin bu iki önemli ismi nasıl bir arada tutacağı ve bu durumun kulüp üzerindeki etkileri merakla takip ediliyor. Seçimlerin erkene alınması gerektiği yönünde yorumlar yapmaya başlandı. Bu öneri, kulüp içinde yaşanan gerginliklerin ve belirsizliklerin bir an önce çözülmesi ihtiyacını ortaya koyuyor. Ancak, mevcut yönetimin uzun süre daha devam edip edemeyeceği konusunda şüpheler bulunuyor. Bu şüpheler, Galatasaray'ın gelecekteki stratejileri ve planları açısından büyük bir belirsizlik oluşturuyor. Gelişmeler, Galatasaray camiasında büyük bir merak uyandırmış durumda. Kulüp içindeki bu hareketlilik ve belirsizlikler, hem taraftarlar hem de spor camiası tarafından yakından takip ediliyor. Yönetimin nasıl bir strateji izleyeceği ve iç çekişmelerin nasıl çözüme kavuşacağı, ilerleyen günlerde daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Bu süreç, Galatasaray'ın hem sportif hem de idari geleceğini şekillendirecek. Sonuç olarak, Galatasaray'ın hem sahada hem de saha dışında yaşadığı bu yoğun gelişmeler, kulübün tüm dinamiklerini etkiliyor. Victor Osimhen transferi gibi olumlu gelişmelerin yanı sıra, yönetimsel sorunlar ve iç çekişmeler, takımın genel yapısını ve gelecekteki başarısını doğrudan etkileyebilir. Bu noktada, yönetimin alacağı kararlar ve uygulayacağı stratejiler, Galatasaray'ın ultimate hedeflerine ulaşmasında belirleyici rol oynayacak.
Jordan Henderson'un Galatasaray'a transferi hakkındaki söylentiler spor dünyasında büyük bir yankı uyandırdı. Eski Liverpool kaptanı ve İngiliz futbolunun önemli isimlerinden biri olan Henderson, şu anda Ajax'ta oynuyor olsa da, Galatasaray'ın kendisine olan ilgisi, taraftarların ve medya organlarının dikkatini çekti. Henderson'un Galatasaray'a transferinin, hem takımın orta sahasını güçlendireceği hem de uluslararası tecrübesiyle büyük katkılar sağlayacağı konuşuluyor. Bu olası transfer, Galatasaray'ın şampiyonluk hedeflerini destekleyebilir ve takımın uluslararası arenada daha güçlü bir performans sergilemesini sağlayabilir. Şu an için transferin detayları netlik kazanmamış olsa da, Galatasaray'ın yönetimi ve teknik ekibi bu transferi ciddi şekilde değerlendiriyor. Henderson'un, Liverpool'daki başarılı kariyerinin ardından yaşadığı Arap Yarımadası'ndaki deneyiminin ardından Avrupa futboluna geri dönme ihtimali, birçok spor yorumcusu ve taraftar tarafından merakla bekleniyor. Henderson'un Galatasaray'a katılması, kulübün hem ulusal hem de uluslararası alandaki rekabet gücünü artırabilir ve Türk futbolu için büyük bir adım olabilir. Detayların kısa sürede açıklanması bekleniyor, bu yüzden gelişmeleri yakından takip etmekte fayda var. Jordan Henderson, futbol sahasında sadece yeteneğiyle değil, aynı zamanda liderlik özellikleri ve güçlü kişiliğiyle de tanınıyor. Liverpool'daki kaptanlık döneminde gösterdiği özveri ve takım arkadaşlarını motive etme becerisi, onun gerçek bir lider olduğunu ortaya koydu. Henderson'un Galatasaray'a katılması, sadece orta sahayı güçlendirmekte kalmayacak, aynı zamanda genç oyunculara örnek olacak ve takımın moralini yükseltecek. Tecrübesi ve kazandığı uluslararası başarılarla, Galatasaray'ın büyük hedeflere ulaşmasında kritik bir rol oynayabilir. Bu transfer, kulübün önemli şampiyonluklar için mücadele etme kapasitesini artırabilir ve uluslararası arenada daha güçlü bir performans sergilemesine yardımcı olabilir. Devam etmeden önce, Turk Aslanları kanalını beğenip abone olmayı unutma, her şeyden haberdar olmak için. Haydi, burada devam edelim. Jordan Henderson'un iki bin yirmi bir yirmi iki ve iki bin yirmi iki yirmi üç sezonlarındaki başarıları, onun futbol dünyasında ne kadar etkili bir oyuncu olduğunu gözler önüne serdi. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda, Liverpool'un kaptanı olarak hem F A Cup'ı hem de E F L Cup'ı kazandı, bu başarılarıyla kulübünü önemli kupalarla taçlandırdı. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda ise, Liverpool'un Premier Lig'deki güçlü performansında liderlik yaptı ve takımının şampiyonluk mücadelesinde kilit rol oynadı. Henderson'un sahadaki vizyonu, liderliği ve kazanma arzusu, ona büyük bir saygı kazandırdı ve bu başarılar, onun futbol kariyerinin zirveye ulaşmasına katkı sağladı.
Henderson'un Galatasaray'a transferi, Türk futbolu için büyük bir dönüm noktası olabilir. Onun liderlik ve tecrübesi, Galatasaray'ın ulusal ve uluslararası arenadaki hedeflerine ulaşmasını sağlayabilir. Bu olası transfer, sadece Galatasaray'ın oyun stratejisini güçlendirmekte kalmayacak, aynı zamanda kulübün şampiyonluk mücadelesinde büyük bir avantaj sağlayabilir. Henderson'un liderliği ve uluslararası başarısı, Galatasaray'ın büyük kupalar için mücadele etme kapasitesini artırabilir ve futbol sahnesinde büyük bir heyecan yaratabilir. Bu transferin gerçekleşmesi durumunda, futbol dünyası yeni bir heyecanla dolacak ve Galatasaray'ın performansı merakla takip edilecektir. Jordan Henderson'un Galatasaray'a olası transferi, taraftarlar arasında büyük bir heyecan yaratmış durumda. Şimdi sizlerin görüşlerini merak ediyoruz. Henderson'un transferinin takım üzerinde ne gibi etkiler yaratmasını bekliyorsunuz? Liverpool'daki başarılı yılları ve uluslararası deneyimi ile Galatasaray'ın orta sahasını güçlendirebilecek mi? Onun liderlik özellikleri ve kazanma hırsı, kulübün büyük hedeflerine ulaşmasında belirleyici bir rol oynayacak mı? Henderson'un takım arkadaşlarına ilham verip onları motive edeceği kesin görünüyor, ancak bu etkiyi sahada nasıl göreceğiz? Henderson'un performansı hakkında ne düşünüyorsunuz? Galatasaray'ın futbol sahnesindeki bu büyük adımı, takımın ulusal ve uluslararası arenada nasıl bir değişim yaratabilir? Taraftarlar olarak, bu transferin getireceği yenilikler ve başarılar konusunda beklentileriniz neler? Henderson'un katkısıyla Galatasaray'ın büyük kupalar için mücadele edebileceği düşüncesi sizleri nasıl etkiliyor? Görüşlerinizi paylaşın ve bu heyecan verici gelişme hakkında ne düşündüğünüzü bize bildirin. Henderson'un Galatasaray'daki performansı sizce nasıl şekillenecek? Cevaplarınızı dört gözle bekliyoruz. Her gün Galatasaray'ın yeniliklerini görmeye gelin. Kanala abone olun ve beğen tuşuna basın, böylece sizin beğendiğinizi biliriz. Yorumlarda ne düşündüğünüzü belirtin, bu Galatasaray için çok önemlidir. Hoşça kalın, bir sonraki videoya kadar.